Alkollerin genel özellikleriyle ilgili ve adlandırması ile ilgili Ö S Y M tarzı sorulardayız. Ee, standart soruları çözdün. Şimdi Ö S Y M tarzı sorularda bakalım Ö S Y M'nin soracağı tarzı sorulara yakın sorular nasıl oluyormuş bir, bir inceleyelim. Hangi adlan sınıflandırma yanlıştır? Bak burada sınıflandırma ile ilgili bir soru. Dikkat et. Ee, bu yapı O H'ın bağlı olduğu karbona biz alfa karbon diyorduk. Alfa karbonuna üç tane metil grubu bağlanırsa, yani üç tane C grubu karbon grubu bağlanırsa buna biz tersiyer alkol diyorduk. İfade doğru oluyor. B seçeneğine bakarsak iki tane O H grubu bağlı olduğu için bu bir polialkoldür. Polialkollerden de diol yapısıdır. İfade doğru. C seçeneğine baktığımızda O H'ın bağlı olduğu karbon atomuna iki tane karbon atomu bağlı olduğu için bu primer olmaz. Sekonder alkol olmalıdır. İfade hatalı. Ee, burada baktığımda e, O H'ın bağlı olduğu karbon atomuna iki tane karbon atomu bağlı gördüğün gibi. Dolayısıyla bu sekonder alkoldür. İfade doğru. E seçeneğine bakarsak yapıda bir tane O H olduğu için bu bir mono alkol yapısıdır. Bu da doğru bir sınıflandırmadır. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Bileşiğin sistematik adını yazabilmek için bileşiği açabilmek gerekiyor. Nasıl açıyorduk hatırlarsan? Bak şuradaki karbona, şuradaki karbona üç tane metil grubu bağlayacağız. Yazalım. Şu karbona üç tane metil grubunu bağlayalım. Şu şekilde yazalım. Yazdık. Buna bir tane C H bağlı. Buna O H bağlı. Buna da bir C H üç bağlı. Şimdi adlandırmayı nasıl yapacağız? O H'a küçük numara gelecek. O zaman bir diyorum. Sağdan geldim. iki, üç. Aşağı, yukarıya da sola gitmem fark etmiyor. dört dedim. Üçüncü karbonda iki tane metil dallanması oldu. Dolayısıyla bunun adı ne olacak? üç, üç, dimetil. İkinci karbonda alkol var. iki, dört karbonlu yapı olduğu için bütanol ismini vereceğim. Buna uygun adlandırmam D seçeneğinde olduğu için doğru cevap D seçeneği olur. Hangisi ikinci dereceden bir alkoldür? İkinci derece alkol e, olup olmadığını anlamak için yapıları yazmak lazım aslında. A şıkkı etanol yapısı C üç, e, C H üç pardon C H iki O H. Bu bir monoalkol. Gördüğün gibi O H'ın bağlı olduğu karbona bir tane karbon bağlı. B seçeneğine bakalım. Tersiyer butil alkol adı üzerinde tersiyer butil alkol, yani tersiyer ka-, e, karbonla bağlı. Dolayısıyla bu üçüncü derecede bir alkoldür. Açmaya gerek yok ki burada açılmışı var. E, merak ediyorsan da bu tersiyer butil grubu. E, biliyorsun sen artık bu grubu. Dolayısıyla şu karbon atomuna üç tane metil grubu bağlı olduğunu görüyoruz. C seçeneğine bakalım. C seçeneği pentan iki ol denilmiş. Şimdi burada C H üç, C H, ikinci karbona O H bağlanacak. Şu şekilde beş karbonlu bir e, yapı oluşturuyorum. iki pentanol yapısı. E, şu karbon atomuna bakıyorum. Bu karbon atomu bir, iki tane karbon atomunun bağlı olduğu için bu yapıda e, sekonder alkol e, yapısıdır diyeceğim. Şimdi devam edelim. D seçeneğine bakalım. iki metil iki bütanol denilmiş. E, D seçeneğini şuraya çizecek olursak ikinci karbonda hem bir metil var hem de bir O H var. Ve bu yapı dört karbonlu yapı. Şimdi buradaki karbon atomuna bakarsam bir, iki, üç tane karbona bağlı olduğu için bu tersiyer bir alkoldür diyeceğim. E seçeneğine baktığımda iki metil iki propanol, yani bir, iki, üç karbonlu yapı. İkinci karbona metil bağladım. İkinci karbona O H bağladım. Bak yine buradaki yapıda aslında bu tersiyer butil alkol. Sonuçta tersiyer karbona bağlı olduğu için bu da üçüncü derece bir alkoldür. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Evet, iskelet formülü verilmiş. İskelet formülüne göre adlandırma nasıl olur? Şimdi O H'ın bağlı olduğu grupa bakıyorum. Yakın olan yer burası. bir, iki, üç, dört, beş diyorum. Yanıp da şuraya altı demeyin. Orası brom. beşinci karbonda brom var. dördüncü karbonda ve üçüncü karbonda metiller var. Önce bromu okuyacağım değil mi? Bak ne diyeceğim? beş bromo diyeceğim. Bir defa zaten şu B, C ve E seçeneklerini eliyorum. beş bromo, üç ve dörtte metil var. Ee, burada iki üç dimetil denilmiş. Bu da hatalı. Bak üç dört dimetil. ikide de O H var. iki beş karbonlu yapı ol. Her şey yerlerinde, doğru cevabımız Denizli oluyor. ÖSYM tarzı sorular da bu şekildeydi. Sınıflandırmalar ÖSYM'nin soracağı tarzda sorular. İlk sorumuz bununla ilgiliydi ki bununla ilgili e, aminlerde, amitlerde daha önceki yıllarda gelmiş sorular var. Neden alkoller içinde bunu sormasınlar. Şimdi bir konu pekiştirme testimiz var. Konu pekiştirme testinde de e, tabii ki her zaman olduğu gibi yine konuyu bir toparlıyoruz. Ondan sonra e, konumuza devam ediyoruz. Konu pekiştirme testini sen önden bir çöz. Ondan sonra videomuzu izle.